Bak hepiniz Allah'a emanet olun. Çocuklara iyi bakın, annene iyi bakın. Çocuklara İslamiyet'i muhakkak öğretin. Eğer ölürsem hepinize hakkım helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun baba, bizim ne hakkımız var sende.
Şimdi camiye her sene elli lira aidatımı devam ettirirseniz sevinirim. Efendim şimdi ölürsek e, mevlüt parası falan altı yüz lira veriyordu.
Onlar onlar gayet etme.
bin lira yeni caminin inşaatına. bin euro para verin, annen de razı olursun inşallah. bin euro yeni cami inşaatına.
Tamam baba, ben onu hallederim. Sen ona rahat ol sen.
İnşallah.
Senin adına ben onu veririm. Sen zaten ben üç yüz euro üç yüz euro verdim şimdiye kadar.
İnşallah inşallah.
Her sene yüz yüz yatırdım.
Evet, sağ ol. yüz lira da ben verdim.
E, yüzde.
Para gelince elli lira aidatına yüz elli lira verdim. Şimdi
Ya sen toplam kaç lira dedim? yüz elli lira mı verdin yeni camiye?
yüz elli lira verdim.
Ha ben de diyordum bin euroya kendim tamamlayayım diyordum da. Sen, sen senin adına mı ayrı bin lira vereyim diyor sen şimdi.
Ya işte vefat edersen yine tamamlayın nasıl dersiniz.
Ha? Aa, tamam ba.
Evet.
Tamam inşallah mevlüt mevlüt ne gerekirse onları ben hallederim inşallah.
Ondan sonra mezarımızı da herhalde Kayseri'ye verirlerse yan yana dört tane mezar alın. Annenden dünyada o benden ayrılmaz. Ben de ondan ayrılmazdım ama gücüm kalmadı. O kadar çok çalıştım. Yoruldum, yıprandım ki ödenecekleri düşünmekten, stresten yataklarda titredim, soğuklarda. Şunu ödeyeceğim, bunu nasıl ödeyeceğim, rezil olurum. O gayrı bizi bitirdi. Anneni ben canımdan daha çok seviyorum. Bir daha dünyaya gelsem yine ondan evlenir. Ne sahip olduysak onun sayesinde olduk. Allah razı olsun. Teyzen ile asla darıtmayın. Teyzenin çocuklarıyla irtibatı hiçbir zaman dayınla da kesmeyin. Darıtmayın. Akrabalarımızı arayın. Yani Allah'tan korkun. Her işinizde Kur'an'ı rehber edin kendinize. Kendinize Kur'an-ı Kerim'i rehber ediniz. Başka kurtuluş yolu yok Allah'tan başka. Kurtuluş Müslümanlıkta, İslamiyet'te. Herkese selam söyleyin.
Aleykümselam.
Tamam. Fazla konuşamıyorum.
Tamam ba, bir pause yapayım bir.